Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizin konusu matematika. Matematika yani matematik. Matematik. Bulgarca'da matematikte bölme, çarpmayı nasıl söyleriz? bir artı biri nasıl söyleriz? bir çarpı beşi nasıl söyleriz örneğin? Onları öğreneceğiz. Цифра ile başlayalım. Цифра. Цифра bu sayı. Цифрите. Цифрите de çoğul hali sayılar. Цифри, цифра, цифрите veya цифри. T'siz de kullansınız yine çoğul anlamına geliyor. Цифри, цифрите. Sayılar. Събиране, събиране. Bu toplama. Toplama işlemi. Събиране. Изваждане. Изваждане çıkarma. Çıkarma işlemi. Умножение. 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 Bu çarpma. Çarpma. Деление. Деление. Bölme. Деление. Равно veya равно на. Bu da demek eşittir. Eşittir. Равно sadece равно da kullanabilirsiniz. Eşittir. Veya равно на yani eşittir beşe gibi. Hani na'dan sonra bir sayı gelir. Равно на едно, равно на пет, равно на десет. Eşittir bir, eşittir beş gibi kullanılıyor. Şimdi bir de умножавам. Умножавам. Bakın burada yukarıda умножение dedik. Bu işlem çarpma. Умножавам. Bu da çarpıyorum. Çarpıyorum. Şimdi bir de bölüyorum yapalım. Деля. Умножавам ve деля. Деление bölme işlemi. Деля da bölüyorum. Bölüyorum.
Bir sonraki plus yani artı, minus eksi, artı, plus, eksi ise minus. Son bir tane daha kelime. Смятам. Смятам yani hesaplıyorum. Ama şurada bir şey unuttum. Size bir tane daha kelime vereceğim. Yine смятам anlamında. Onu da şuraya yazıyorum. Изчислявам. İkisi de aynı. Изчислявам. Şimdi tekrar edelim isterseniz. Цифра. Цифра. Цифри. Цифрите. Събиране, изваждане, умножение, деление, равно на veya sadece равно, умножавам, деля, плюс, минус, смятам, изчислявам. Şimdi de şöyle yapalım. bir artı bir. Bunu Bulgarca şöyle söyleyeceğiz. Едно plus yani artı едно. Едно plus едно. Bir sonraki örneğimiz on artı yirmi. Bu da deset, deset plus dvadeset. Bir sonraki örneğimiz bir eksi bir. Bu da tam üstteki gördüğümüz örnek gibi едно plus olmayacak. Eksi minus едно veya beş eksi iki. Pet minus две. Şimdi bir de eşittir'e bakalım. bir artı bir eşittir iki. Bu da едно plus едно равно на две. Едно plus едно равно на две.
bir çarpı beş. Bu da едно по пет denir. Bu noktamız çarpmayı, çarpmak için Bulgarca'da po deriz. Едно по пет veya десет, десет по пет. Şimdi bir de bölmeye geçelim. Örneğin on bölü beş. Десет, десет, делено на, на колко? Kaça bölün, kaça bölü yani. Десет делено на пет veya двайсет делено на две. yirmi bölü iki, двадесет делено на две. Yani bunu hep kullanıyoruz. Делено на, atıyorum buraya sayı gelecek. Делено на две, делено на едно, делено на десет, делено на двайсет anlamında. Buraya da po. Yani çarpma işleminde po kullanıyoruz. Bölme işleminde de делено на kullanıyoruz. Minusla plusu zaten anlamışsınızdır. Eksi artı. Равно на eşittir. Şimdi de bir bölü iki. Bu една втора olur. Една втора. bir bölü üç. Една трета. Една bir bölü dört. Една четвърт. Една четвърт. Veya üç bölü dört. Три, три четвърти olur Bulgarca'da. Evet arkadaşlar, matematik, matematikteki temel işlemleri gördük. Bölmeyi, çarpmayı, bölmeyi nasıl söyleyeceğiz Bulgarca'da bunu öğrendik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.